Peki bu iktidar ne yapıyor? Bu kaynaklara dönmek yerine bu kaynakları dünyanın global güçlerine peşkeş çekiyor. Kaynakları bedava hibe ediyor. Bizim elimizdeki kaynaklar trilyon dolar değerinde, trilyon dolarlar değerinde, üç katrilyon dolarlık bizim elimizde ciddi kaynaklar var. Bu batılı, bu konudaki ihtisas sahibi kişilerin ifadesi böyle. Bana kalırsa çok daha fazla elimizde kaynaklar var. İfade edebildim mi? Şimdi bu kaynaklara dönmeden I M F'nin talimatıyla Avrupa Birliği'nin uyum yasalarına uyma gerekçesiyle ne memurumuzun karnını doyurmamız mümkündür, ne işçimin karnını doyurmak mümkündür, ne emekliye istediğini vermemiz mümkündür, ne tarım kesimine, ne ormancısına, ne sanayicisine, hatırınıza ne geliyorsa, yedisinden yetmişine hiçbir şey vermek ve onu bir noktaya taşımak mümkün değildir. İlla biz kendi öz kaynaklarımıza dönerek bu kaynaklardan ürettiğimiz projelere göre istifade edeceğiz. Biz kazanacağız ve biz bu borç yükünden, borç sarmalından bir an evvel kurtulduktan sonra efendim o zaman sadece kendi milletimizi değil, etrafımızı ve belki de birçok coğrafyadaki insanları bakma noktasına milletimizi taşıyacağız. Ama bugünkü iktidarın hiç böyle bir anlayışı, niyeti yok. Zaten böyle bir ufku yok. Olması da mümkün değil. Yapamazlar.